Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kenar örneği yapacağız beraberce. Ee, kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım da hoş geldiler. Kanalıma bir göz gezdirirseniz güzel videolar bulacağınızı düşünüyorum. Ee, beğenilerinizi, yorumlarınızı atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar, abone olmayı. Ee, her akşam saat sekizde videomu yayınlıyorum. Oraya da beklerim. Şöyle zincir çektim iki tane. Hemen şuradan köşemden başlıyorum. Arkadaşlar bu aynı zamanda dikiş yerine de geçiyor. Şöyle ben bak teyilledim. Bunu yaptığım zaman teyli söktüğünüzde aynı zamanda dikiş de atmış olursunuz. Ee, tığladığım için. Onu da aklınızda bulunsun. Yapabilirsiniz onu da. Şöyle bağladım. bir, iki, üç zincir çektim. Ve şu köşeye bağlıyorum şimdi. Köşemin düzgün olmasını istiyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen aynı yere battım. Şu şekil. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Belirli aralar vererek şöyle zemini oluşturuyoruz. Örneğimizi kuracağımız zemini biraz büyük oldu arası. Siz de böyle bir şey yapıyorsanız işaret koyarak da yerlerinizi ayarlayabilirsiniz. Ya da göz kararı yapabilirsiniz. üç zincir çektim. Yine şöyle göz kararı arkadaşlar batarak bir, iki, üç, dört tane yuvam oldu. Gördüğünüz gibi şeyim aram oldu, yuvam demişim. Ee, şimdi şuradan bir, iki, üç tane zincir çektim, döndüm. Şöyle başını iki sefer doluyorum. Şunu, bunu bırakıyorum buraya arkadaşlar. iki, iki, iki. İki sefer doluyorum. iki, iki, iki çekerek bu yuvanın içine dolduruyoruz. üç seferde çıkıyoruz trabzanımızı. bir, iki, üç zincir çektim. iki sefer doladım. Yine aynı yere üç tane dolduruyoruz. üç trabzan. Trabzanlarımızı üç seferde çıkıyoruz. Şöyle bir, iki, üç zincir çektim. Hemen şuraya batıyorum.
Bir, iki zincir çektim. Arkasından şu tepeye batıyorum arkadaşlar. Tam tepeye. O tepedeki sık iğnemin içine battım. Şöyle çıktım. Döndüm. Başını dolayıyorum. Bunun içine bir, iki, iki. bir, iki, iki. Trabzanımız bu şekilde dolduruyorum. üç, dört tane trabzan doldurdum. Başını doladım. Şimdi şu yuvamın içine girdim. bir, iki, iki. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şimdi şurayı dolduracağım arkadaşlar. Şurayı. Şöyle bir, iki, iki. üç tane doldurdum. Başını doladım. Yuvamın içine tekrar ve trabzanın içine dolduruyorum. üç tane doldurdum. Başını doladım. Tekrar yuvamın içine girdim. Trabzanın içine. Başını doladım. Buraya. Böyle olduktan sonra arkadaşlar şimdi şurayı dolduruyorum. iki, üç, dört. Şöyle gördüğünüz gibi burayı dört tane doldurdum. Bir tane de şu araya batıyorum. Ve şu şekil devam ediyorum. Gördüğünüz gibi örneğimiz böyle arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapacağım. <clears throat> Hemen orayı hızlı hızlı yapayım.
bir, iki, üç, dört tane yuva yaptım oraya. Şey boşluğum var. bir, iki, üç zincir döndüm. Başını doluyorum iki sefer ve bu şunu atlıyorum şuraya. iki, iki, iki. bir, iki, üç zincir çektim. Şuraya battım yanındakine ve bir, iki zincir çekerek şu arkadaşlar birinin birleştiği yere batarak şöyle döndüm. Başını doluyorum. Bunun içini dolduruyorum şimdi. bir, iki, üç, dört. Başını doladım. Yuvamın içine girdim. Aynı işlem arkadaşlar. O yüzden hızlı geçiyorum. Birleştirme yerin görün diye buraya da ikinci örneğimi de yaptım. O yüzden biraz hızlı geçiyorum burayı. Şöyle oldu arkadaşlar. Dört tane oldu. Şimdi şuraya içine dolduruyorum.
iki, üç, dört. dört tane yaptıktan sonra bir tane de araya batıyorum şuraya arkadaşlar. Burayla şöyle birleştirmem için. bir, iki, üç tane çekiyorum. Yine zeminimi oluşturmak için devam ediyorum arkadaşlar. Örneğimiz böyle oldu. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Güzel şık bir örnek. Hem kolay, bir sırada bitiyor. Hemen dönüyorsunuz, bitiyor. O yüzden tavsiye ederim yapmanızı. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir örneğimi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.